Şimdi geldik hısımlığın sorularını çözmeye. Genellikle hep derece, yan soy, üst soy mantığında, kayın hısımlığı mantığında geldiğini göreceksiniz. Teker teker çözelim bakalım haklı mıyız? Hısımlık kavramı ve türlerinden başlıyoruz. Türk Medeni Kanunu'na göre hısımlıkla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Dikkat, yanlış olanı arıyoruz. Pekala, yanlış olan. Kayın hısımlığı kendisini meydana getiren evliliğin sona ermesiyle ortadan kalkar. Hayır, ebedidir. Yani ölümle ortadan kalkar. Boşanmayla sona ermez. Başladığımız anda cevabı bulduk arkadaşlar. Yanlışı arıyorduk. Kayın hısımlığı evlenmenin sona ermesiyle yani boşanmayla ortadan kalkmaz. Yanlış. Kalkar demiş. Kan hısımlığının derecesi kan hısımlığının derecesi hısımları birbirine bağlayan doğum sayısıyla belli olur. Aynen öyle. Diyorduk ya, alt soy, üst soy, yan soyda hep doğum sayısı diyorduk. Evet. Biri diğerinden gelen kişiler arasında üst soy, alt soy hısımlığı vardır. Evet doğru. Biri diğerinden gelen. Biri diğerinden gelmeyip ortak bir kökten gelen kişiler arasında ne vardı? Yan soy hısımlığı zaten bunu söylüyor. Kolay bir soru, çok kolaymış. Aşağıdakilerden hangileri arasında hısımlık ilişkisi yoktur? Bakalım şimdi kimler arasında hısımlık yoktur? Evlatlık ile evlat edinen arasında evet, hatta alt üst soy kabul edilen bir hısımlık oluşuyordu, hatırlayın. A ile A'nın dayısının torununun kızı, A'nın dayısının torununun kızının kızının kızı dese umurumda değil. Dayısıyla yan soy, dolayısıyla da onun alt soyuyla yine yan soy hısımlığınız var. Hatta gelin biz burada dereceyi bulalım. Dayısı kaçıncı dereceydi? Direkt 3'tü, hatırlıyor musunuz? Hala, dayı, teyze, amca 3'tü. Kızı 4. Pardon, torunu, tamam oradan gidelim. Kızı 4, torunu 5, torununun kızı 6. derece. Gördünüz mü? 6. derece yan soy kan ısımı bitti. 6. derece yan soy kan ısımı söz konusu. Tabi burada da hısımlık var. Bize yoktur diyor. Olmayan arıyoruz biz. Yoktur demiş. A ile boşandığı eşi B'nin dedesi D arasında var. Kayın hısımlığı boşanmayla da sona ermediğine göre devam ediyor. A ile boşandığı eşi B'nin yeni dünyaya gelen kardeşi Ü arasında. Arkadaşlar siz boşandıktan sonra dünyaya gelenlerle hatırlayın, kayın hısımlığınız yoktu. Doğru cevap bu. Dolayısıyla hısım değilsiniz. A ile ölen eşi B'nin ilk evliliğinden olan oğlu O arasında. Buna hiçbir sakıncası yok. Niye? Çünkü ilk eşinden olan oğluyla kendi arasında ne var eşinizin? Kan hısımlığı, hem de birinci derece alt soy kan hısımlığı var. Dolayısıyla da bu mantıkla bakıldığında onun kan hısımları sizin de kayın hısımınız oluyor. Dolayısıyla aranızda hısımlık var. Çünkü siz evlendiğinizde önceki eşinden diyor. Siz evlendiğinizde bu çocuk hayattaydı. O yüzden onunla da hısımsınız. Kayın hısımı.
B ile evli olan A'nın B'nin teyzesi T ile arasındaki mevcut hısımlığının türüyle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Doğru olanı arıyoruz. Kimi sormuş? B ile evli olan A'nın B'nin teyzesi. Teyze kaçıncı derece? Üçüncü derece. Yan soy mu? Alt üst soy mu? Yan soy. Biri diğerinden gelmiyor çünkü ortak atadan geliyorlar. Eşinizle olan hısımlığı ne? Kan hısımlığı. Sizinle olan o zaman kayın hısımlığı. Üçüncü derece yan soy kayın hısımlığı. Var mı öyle bir şey? A ile T arasında hısımlık yoktur. Yanlış. A ile T arasında yapay hısımlık. Hayır. Evlat edinme söz konusu değil. A ile T arasında üçüncü derece yan soy kayın hısımlığı bitti. Cevap bu. Diğerlerine bakıyoruz. Hısımlık yoktur. Yanlış. Yapay hısımlık yok vardır. Hayır, yanlış. Yapay hısımlık neydi? Evlat edinmeyle oluşuyordu. A ile T arasında 3. derece yan soy kan hısımlığı. Hayır bak, eşinizin olduğu için kayın hısımlığı. A ile T arasında 4. derece. Hayır, 3. derece. Bitti gitti. Ayşe ile kocası Ali'nin erkek kardeşi Mehmet arasındaki hısımlığın türü bakımından hangisi doğrudur demiş. Kimi soruyor? Kardeşi Mehmet'le olan. Kimin? Karısının. Ayşe ile kocası Ali'nin erkek kardeşi. O zaman bir kere kardeş kaçıncı derece? İkinci derece. Yan soy. Evet, yan soy. Peki kan mı kayın mı? Eşinizle kan ama sizinle kayın. İkinci derece yan soy kayın hısımlığı. İkinci derece yarım kan. Hayır, ana baba bir olduğu için öyle bir şeyden bahsetmediği için yarım kan diyemeyiz. Bu değil, doğru değil. Biz doğru arıyoruz. Üçüncü derece patladı. Üçüncü derece patladı. İkinci dereceden kayın yan soy hısımlığı bitti Denizli. Evet, kayın hısımlığı. Geçtik. Şunu okudum çünkü ikinci dereceden kan, tam kan yan soy. Kan hısımlığı yok ya arkadaşlar. Kayın hısımlığı var. Bu yüzden bu Denizli. A ile B evlendikten sonra B'nin kardeşinin oğlu C ile A arasındaki hısımlığın derecesi. A ile B evlendikten sonra B'nin kardeşinin oğlu, B'nin yeğenini söylüyor. C ile A arasındaki hısımlık. Yeğenle aranızda kaçıncı derece var? Ya da şöyle bakın, o çocuk açısından siz nesisiniz? Halasınız, teyzesiniz, amcasınız, yenge, hala, teyze, amca, dayısınız. Yani üçüncü derece. Yeğen de zaten üçüncü derece. Üçüncü derece yan soy. Kan onun için ama sizin için ne? Kayın. Dolayısıyla üçüncü derece kayın hısımlığı. Bakalım ikinci derece yanlış. İkinci derece yanlış. Üçüncü dereceden kan. Kan değil, kayın. Niye? Çünkü evlendikten sonra onun kardeşini soruyor. Üçüncü derece kayın bitti. Üçüncü derecede kayın hısımlığınız söz konusu.
Peki dördüncü derece değil. Niye? Kardeşinin oğlunu soruyor. Üçüncü derece. Kardeş 2, onun oğlu 3. Funda ile teyzesinin kızı. Bak burada kayın hısımlığı yok. Direkt kan hısımlığı var. Farkında mısınız? Kayın hısımlığıyla alakanız yok. Funda ile teyzesinin kızı Esra arasındaki hısımlık. Teyze kaçıncı derecede? 3. Kızı eşittir 4. İşte dördüncü derece. Dördüncü derece yan soy kan. Üçüncü yanlış. Dördüncü derece yan soy kan. Doğru. Beşinci hayır. Üçüncü hayır. Dördüncü derece yan soy kayın. Hayır, evlilikten bahsedilmediği için kayın değil kan. Kan hısımlığı var. Peki de Bursa'ymış. X ile evli olan Y'nin X'in dayısı Z ile. Dayı kaçıncı derece? 3. Yan soy. Evli olduğu için öbür tarafı soruyor. Kayın hısımlığı. Üçüncü derece yan soy kayın. X ile Y arasında bir hısımlık oluşmamıştır. Yanlış. Yapay hısımlık hayır. Söz konusu değil. Yapay hısımlık olması için evlatlık lazım. Y ile Z arasında 3. derece yan soy kan hısımlığı. Kan değil kayın. 3. derece yan soy kayın. Bitti. Çok güzel. Denizli. Bitti bu kadar arkadaşlar. Başka soru yok zaten. Topu topu 7 soru vardı ki farkında mısınız bilmiyorum. Hadi söyleyeyim mesela. 7, 6, 5, 4. O da öyle mi? Evet 4, 3. Yani bunların hepsi derece üstünden gidiyordu. Kanı kayını soruyordu ki aslında ikinci soru da aşağı yukarı öyle. Bir tek birinci soruda size evlenme, kayın hısımlığının aslında teknik özelliklerinden bahsetmiş. Ama o da çok zor değildi. Bunların hepsi rahatlıkla yapılabilecek niteliktedir. Onun için bence zorlanmayacaksınız. Zaten konu da çok zor değildi. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonraki konuyla artık devam ediyoruz.